Sayın seyirciler, yeni yıla kırmızı donla girmenin uğur getireceği inancı son yıllarda ülkemizde de yaygınlaşıyor. Öyle ki 2012 için yoksullar bile kırmızı dondan medet umuyor. Buyurun izleyelim efendim. Vallahi kırmızı don olayına girmemiz iyi oldu ha beyler. Bir işe yaramazsa sosyetikler giyer mi hiç yılbaşında kırmızı don canım?
He, uğur getiriyormuş yeni yıla kırmızı donla girmek. Öyle diyorlar. Bereket falan filan böyle iyi şeyler oluyormuş güya.
Ben inanmıyorum da hadi bakalım. Zaten bu formülü bulmasaydık biraz zor girerdik biz kırmızı donla yeni yıla. Bir kırmızı don parasına bizim eve bir hafta 10 gün ekmek alınıyor be. Siz ne diyorsunuz?
He, Halil abi iyi buldu bu formülü, iyi buldu.
Lan oğlum, baktım kimsede kırmızı don alacak para yok. Herkes karnını zor doyuruyor mahallede. Derken aklıma ortak kurbana girmek gibi ortak piyango almaktan bu formül geldi, anladın mı?
<laughs> Helal olsun sana Halil abi. Adam başı 1 lira toplayıp vaziyeti hallettin ya, baksana. <laughs>
Ha, sağ ol, sağ ol kardeşim. Neticede adam başı birer lira verip ortak kırmızı dona girdik artık. İnşallah yeni yıl bize uğur getirsin, ne diyelim. Ya bir şey diyeceğim ama ha.
Oo.
Benim tarafı belimi sıktı ya bunun. Alttan da acayip üfürüyor, soğuk geliyor ha.
Ya, alttan üfürmesi sorun değil de bunun lastiği bir koparsa var ya bütün mahalleye rezil olur. O zaman bereketi görsen.
<laughs>
<laughs> Halil abi.
Sayın seyirciler, Twitter'ın girmediği yer neredeyse kalmadı. İsteyen istediği zaman istediği yerden tweet atabiliyor, durumunu, düşüncelerini takip edenleriyle paylaşabiliyor. En son İstanbul'da görülen bir davada mahkeme salonundan tweet atan gazeteciler mübaşir tarafından uyarıldı. Buyurun hep beraber izleyelim efendim.
Evet sanık, son bir söyleyeceğim var mı?
Şu tweet'i önce bir atayım da hakim bey izninizle. Hakim ayağa kaldırdı, son sözümü sordu. Hop gitti. Ben masumum hakim bey.
Masumum diyorsun ama delil ve tanıklar öyle demiyor.
He, ben delil ve tanıkların Twitter'da takipçisi değilim hakim bey. O yüzden ne söylediklerini de bilmiyorum. Ama sizde adresleri varsa ben hemen ekleyeyim kendime.
Dur sen dur, az kaldı. Ben seni birazdan cezaevine ekleyeceğim. Sen onu bekle.
Teşekkür ederim hakim bey. Dur hemen şunu da tweetleyeyim. Masumum dedim. Hakim beni cezaevine ekleyeceğini söyledi. Hop gitti.
Gereği düşünüldü. At kızım.
Siz de mi tweet atıyorsunuz hakim bey?
Ay beni de şaşırttın. Ne at kızımı? Yaz kızım. Sanığın 24 yıl hapsine karar verildi.
Hemen tweetliyorum.
Hakim 24 yıl hapsime karar verdi.
Allah'ım ya Rabbim, oğlum sen sakat mısın ya? Kafadan sakat numarası yaparak hapisten mi yırtmaya çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Efendim anlayamadım. Pardon hakim bey, avukatım tweet atmış, bir dakika. Takma kafana temiz ederiz diyor avukat.
Böyle sana böyle avukat.
Hah, aynı tweet gibi oldu ha sizin sözünüz hakim bey.
Ya jandarmalar alın götürün şunu ya gözümün önünden.
Lan acaba nereye gidiyoruz? Kapalı bir minibüse doğru ilerliyoruz. İnşallah iyi halden tweet atabileceğim bir cezaevine koyarlar. Müebbet tweet mahkumuyum, kader utansın. Sayın seyirciler, hayat için pahalı diyoruz ama bazen hayat çok ucuz olabiliyor. Şırnak Uludere'de 35 vatandaşımız bir hata sonucu vurularak yaşamını kaybetti. İzliyoruz efendim. Sattık ama parasını ne yapacağız bilemedim ya. Acaba parayı dolara mı yatırsak? Yok ya da euroya mı yatırsak? Ulan ya da faizde mi kalsa ya? Ulan şu ekonomi sayfasına bir bakayım bakayım ne demişler.
Arkadaşım bırak sen onları bırak. Ben çok güzel bir yatırım aracı biliyorum. Şu an çok ucuz.
Yapma ya. Ne o, hisse senedi mi?
Değil.
Hazine bonosu?
Yok.
Döviz mi?
Hayır.
Allah Allah, altın mı düştü yoksa?
Hayır hayır. Bu çok daha ucuz, çok daha.
Su?
Sudan bile ucuz.
Ha, kafayı yiyeceğim. Neymiş bu birader, söylesene ya.
Hazırsan söylüyorum, insan canı. Ülkemizde şu an en ucuz şey insan canı.
İnsan canı mı?
Evet. Yürürken kafana beton parçası düşer ölürsün. Trafiğe çıkarsın araba çarpar ölürsün. Kocandan boşanmak istersin vurulur ölürsün. Deprem olur ölürsün. Çadırın yanar ölürsün. Kafana bomba neyin düşer yine ölürsün. Baksana ne kadar ucuz. Sen neyin var neyin yoksa insan canına yatır. Olur da değeri bir artarsa parayı vurursun.
Oğlum sen yine nereden girdin kahveye ya? Deli Arif. Çık bakayım dışarı. Çık oğlum çık, hadi yürü ya.
İnsan canına yatır. Bak ben dinle. Parayı vurursun.
Lan yürü git lan.
<laughs>
Abi kusura bakma ya, delidir o biliyor musun? Arada bir kahveye gelir böyle. Deli meli ama haksız da değil Ali. Çok doğru şeyler söyledi bence. Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.